Arkadaşlar ben Arda. Bugün sizlerle birlikte limonata yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, şöyle kışkırtma videoları attım. 3 tane. Biz onları ayrı ayrı çekmiştik arkadaşlar. Ayrı gün çekmiştik. Onlara aynı gün attım ama. Limonumuzu şöyle iyice bir şey diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeter mi ki? Yumuşacık olması gerekiyor. Yeter herhalde ya. Yeni bir taktik öğrendim arkadaşlar. Bilmeyenler için gösteriyorum. Şurasından deleceğiz arkadaşlar. Ortadan kesmeyeceğiz yani. Dur, pardon, çıkaralım. Şöyle. Şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu sıktıktan sonra devam edelim arkadaşlar. Şimdilik videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, sıkabildiğim kadar sıktım. Şimdi şekerimi katacağım. Şöyle, bir de şöyle. Şekerimi de kattım arkadaşlar. Az olursa da katarım. Şimdi bunu karıştıralım iyice. İnşallah güzel olur. Oo, çok güzel. Ben içeridekilere de bir tattırıp geleyim. Evet arkadaşlar, videomuza devam edebiliriz. Ben şimdi bir içeyim.
Çok güzeldi be. Şimdi ne yapsam ki? Bu videoda uzun bir şeyler yapabiliyorum. Başka bir şey daha yapmam lazım. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapacağım buldum. Bunu yapacağım. Bu ne diye sorarsanız salep arkadaşlar. Şöyle suyumu önceden hazırladım. Şimdi salep nasıl yapılır? Şimdi şöyle bir iyice suyunu giderem. Kaşığım. Sonra şundan şöyle bir şey alıyorsunuz. Şöyle bir kaşık. Pardon arkadaşlar. Sonra bir de şöyle alıyorsunuz. Bunlar böyle üstünde kaldı mı şöyle yapıyorsunuz. Tamam, geçiyor. Sonra çok az daha koyuyorsunuz. Tamam, saleple işimiz bitti. Şimdi diğer önceki şeyimizdeki şeker. Şekeri de bununla katacağım. Şekeri de istediğiniz gibi katıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle az az kattığımdan 3 kere katıyorum arkadaşlar. Sonra böyle bunu karıştırıp karıştırıp afiyetle içiyorsunuz. Oh, çok güzel olmuş lan. Bunu denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Daha çok vaktim var ya. 4 dakikalık vaktim var daha. Ne yapsam ki? Ben bir yer düşünüp geleyim. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyordum. Onu salep yapmadan önce diyecektim ama unutmuştum arkadaşlar. Magnum reklamı nasıl yapılır? Salatalıkla. Salatalık da güzelmiş. Ben diğer videoyu düşünüp geleyim. Arkadaşlar size bir duyurum var. Çekiliş yapıyorum. <laughs> Ne yapacağım? Ya, bisiklet çekilişi yapıyorum arkadaşlar. 10 abone olunca ama 10 abone olunca bisiklet çekilişi yapacağım arkadaşlar. Bisikleti de 10 abone olunca göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik bekliyorum. Ben bir şey alıp gelen. Fikir bulup gelen. Arkadaşlar hiçbir şey bulamadım. Ben de bisiklete modifiye yaptım. Onu göstermeye karar verdim. Ama bu çekiliş şey yapacağım bisiklet değil. Bisikleti şöyle göstereyim.
Şöyle. Burada yazılar yazıyor. Bir gün kral. Şurada takdir et. Burada da kader yazıyor arkadaşlar. İşte yanak yaptım şöyle. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok bu tarz çoklu videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay.